Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir gün sizlerle beraber ne yapacağız? Sencer Bey, izin verirseniz konuşabilir miyiz? Gıdı gıdı yaparım kulağını, gıdı gıdı. Ah. Ben çekil. Ağırmış ya. Herkese merhabalar. Bugün sizle köpükle bir deney yapacağız. Ama bu elimizde bir deney çok büyük olacak. Çok büyük olacak köpük. Şimdi şöyle sıkıyor. Wow. Bakın. Oo, kayıyor. Ah, bak. Bakın. Ne güzel ama. Değil mi? Git. Olmuyor. Silelim şurayı. Ah. Sil. Sildik. Bu da burada sırıltıyor. Arkadaşlar yorumlar altında o nokta nokta olan yerde bir sürü şey yazdım. Üstteki evde onda büyük bir şey var. Kaleme bastığınızda göreceksiniz. Okey? Okey, tamam. Arkadaşlar şimdilik bu kadar da. Diğer videomuzda daha uzun çekeceğiz. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.